Mektup selam söyle benden sılaya oy. Söyle benim için de eller ağlasın oy. Oy oy oy. De yıkılası eller oy oy oy.
Ferat Değer, iki Ekim bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde Diyarbakır'da dünyaya geldi. Yavuz Selim İlkokulu, Ali Emiri Ortaokulu ve Cumhuriyet Lisesi'nde eğitim gördü.
Oğlum çok güzel bir insandı. Yani insanlığa uygundu, arkadaşlığa uygundu. Merhamet, merhametliydi, vicdanlıydı. Yani dostuna, ahbabına böyle eşit olarak davranıyordu. Haksızlık yapmazdı. He, kimsenin işine de karışmazdı.
İlkokuldayken yani cılız mılız diye ama <laughs> çalışkan bir çocuktu yani ben sana söyleyeyim. Yani biz biz ondan kopya çekerdik yani.
Fırat şahs, nevi şahsına münhasır biriydi. Çok renkli bir kişiliği vardı. Ee, çok zekiydi. Olaylara pratik çözümler bulması, e, insanlarla iletişimi çok iyiydi.
Hareketliliğiyle, canlılığıyla, olaylara bakışıyla e, o bölgenin sorunlarına hakim, e, çözebilen ve denge kurabilen bir arkadaşımızdı.
Anadolu Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden bin dokuz yüz doksan yılında mezun oldu.
Bu e, eczacılığı da yani hiç şeye de koymadım, dershaneye de koymadım. Ha, yani öyle kendi kendine gitti dershaneye. Bir gün oradan geçtim, baktım bir tane Dicleli Zaza öğretmen vardı. Ya dedi Ramazan Değer dedi, sen oğlun dedi eczacılığı kazanmış. Dedi haberin vardır dedim, ola yok. Baktım o şeyi bırakıyorlar ya. He. Baktım hakikaten Ferat Değer yukarıda he, yazılmış, eczacılığı kazanmış.
Öğrenci Fırat olarak size onu anlatayım. Ee, Fırat baskıya gelen bir yapısı yoktu. Özgür bir ruhu vardı, baskıya gelmiyordu, hemen tepki gösterebiliyordu. Ee, insanlarla diyaloğu çok iyiydi. Yani tanısın tanımasın direkt diyaloğa girebiliyordu. Kendini belli hissettirebiliyordu. Liderlik vasıfları olan bir arkadaşımızdı. Derslerinde ise gayet başarılıydı. Yani laboratuvarlar olsun, teorik ve pratiklerde de e, hep beraberdik onunla. Yani ben şahsım olarak söylüyorum. Güzel bir arkadaşlığımız vardı o konuda.
Eczacılık eğitiminin ardından Eskişehir'den Diyarbakır'a döndü. Ve bin dokuz yüz doksan bir yılında Diyarbakır merkezde yer alan Değer Eczanesi ile yıllar boyunca emekle, özveriyle, tutkuyla sürdüreceği mesleğine adım atmış oldu.
Aslında Fırat Değer bir başarı öyküsüdür bana göre. Çünkü çok kötü zamanlar geçirdi, çok zor zamanlar geçirdi. Mesleki anlamda e, dibe vurduğu zamanlar oldu. Ancak o hiçbir zaman pes etmedi ve sürekli kendine hedef koydu. Hayal ettiği şeylerin e, hedefine ulaşma noktasında hiçbir zaman dönüp arkasına bakmadı ve sürekli ileriye baktı. Ve bunda da başarılı oldu. Bu başarının da göstergesi yaklaşık on yıldır Diyarbakır Eczacı Odası Başkanlığı'nı yapmıştır.
Kendinle yaşıyordu yani kendi hiç kimseye bakmazdı, hiç kimseye minnet etmezdi, hiç kimseden bir şey beklemezdi, hiç kimseden bir şey istemezdi. Ve hep topluma daha faydalı bir insan olmak için çalışırdı. Yani bu özelliğini çok seviyordum. Hep ona bu konuda çok özeniyordum. Yani hiç kimseye bakmazdı. Hep kendi, kendi nasılsa, kendini nasıl geliştirebilir, topluma nasıl faydalı olabilir. Ve hiçbir zaman da özünü kaybeden bir insan değildi. Yani nereden geldiğini hiç hiçbir zaman unutmadı. Yani konumundan dolayı veya mesleğinden dolayı daha iyi yerlerdeydi. Ama yine hep halkın yanındaydı yani. Halk insanıydı, halk adamıydı. Diyarbakır çocuğuydu. Hiç değişmedi. O özelliğini çok seviyordum. Hatta ben de o özelliğine çok özeniyorum.
Bizim için gerçekten, benim için daha doğrusu okumadığım kitap diyebilirim yani abim için. Çünkü e, ne kadar görsem, ne kadar okusam onun düşündüğü, onun söylediği ne varsa hepsinin e, küçük bir izahıydı yani. Hayat tecrübesi anlamında, e, iş tecrübesi anlamında ve siyasi, eğitim, sanat her anlamda bizim için gerçekten bir yol kaynağıydı, bir ışık kaynağıydı. Yolumuzu aydınlatan bir ışıktı diyebilirim yani.
Eczacı olarak insan hayatına, toplum sağlığına dokunmanın yanı sıra meslek siyasetine katkı sunmaktan geri durmadı.
Diyarbakır eğer bir sursa, inanın diyordu o surun taşlarından biri de Fırat Değer'dir. Yani öyle o kadar ki memleketini seven bir insan. Yani e, hele hele özellikle yeşil kart e, ilaç verme dönemi olmadan önce Sur'da birçok fakirin ilaç şeylerini bizzat kendi cebinden temin ediyordu. Ve bunu hiçbir zaman yansıtmıyordu dışarı, birçok kişi bilmezdi bunu. Çünkü o ilaçları en çok götürenlerden biri benim normalde. Ailelere, fakir aileleri tespitlerdi. Mesela ilaç alamayan aileler olduğu zaman onların şeyini bana getir diyordu. Ben onları diyordu temin ederim falan.
Eczacılar Birliği'nin çalışmalarında en çok sevdiğim şey şu kürsü, biliyor musunuz? İstediğiniz şeyi gelip söyleyebiliyorsunuz burada.
Ben şimdi birkaç odanın ismini andım. Mutlaka onlar da gelip bu konuda beyanlarını vereceklerdir. Veyahut bana karşı başka bir söz sarf edeceklerdir. Onlar nasıl beni böyle medeni bir şekilde dinlediyse ben de aynı şekilde dinleyeceğim. Ve biz dışarı çıktığımızda yine kol kola sarılıp birbirimizi öpüp yürümeye devam edeceğiz. Bu örgütün en güzel yanı bu.
Diyarbakır Eczacı Odası'nda bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında ikinci başkanlık, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir yılları arasında yönetim kurulu üyeliği, iki bin beş iki bin yedi tarihleri arasında oda başkanlığı görevlerinde bulundu.
Birlikte hareket ettiğimiz bir arkadaştı. Tabii bu otuz yıl boyunca çok yan yana da geldik, çok karşı karşıya da geldik. Çok güzel anılarımız da oldu, çok kötü anılarımız da oldu ama Fırat Değer'le hep bir bağımız oldu. doksanda eczaneyi açtım, bir ay sonra benim yanıma nakletti. Kendisi eczane açtı. iki binli yıllarda eczaneyi naklettim. altı ay sonra yine tekrar yanıma geldi. O oda başkanı oldu, yerine <laughs> ben seçildim. Ben kaybettim, o yerime seçildi. Hep böyle tuhaf bağlarımız oldu.
Ferat Değer çok zeki, çok akıllı bir insandı. Eczacı Odası tarihinde <clears throat> bir ilk, bazı ilkleri Ferat yaptı.
Ee, Fırat Değer'in nasıl hatırlıyorsunuz derseniz kesinlikle hayat dolu derim. Yani bir cümleyle açıklamak gerekirse hayat doluydu. Yaşam sevincini sonuna kadar yaşayan bir insandı.
iki bin dokuz tarihinde Değer Eczanesi'ni kapattı ve iki bin on yılında Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü Eczacılık Şubesi'nde eczacı olarak göreve başladı. iki bin on bir yılına gelindiğinde yapılan seçimlerde yeniden oda başkanlığına seçildi. Hayatının son anına kadar bu görevi yürüttü.
Bu yıl Kadın Eczacılar Komisyonumuzun bir programı vardı. Geçen yılda öyle bir programımız olmuştu. Geçen yıl birkaç başlık altında şöyle ifade edeyim. Kadının insan hakları, anayasal ve medeni haklar, kadına şiddet ve aile içi şiddet, şiddete karşı stratejiler, kadının ekonomik hakları, iletişim, toplumsal cinsiyet rollerine duyarlı çocuk eğitimi ve çocuk hakları, kadın ve siyaset, kadın ve doğurganlık hakları, feminizm ve kadın hareketi. Bu eğitim süreci on altı hafta sürdü. Sürecin bitiminden sonra birkaç arkadaşımdan sohbet ediyorduk, erkek arkadaşlarımızla. Bir tanesi ya dedi siz ne yapıyorsunuz? Kadınlar orada ne, nasıl bir eğitim alıyorlar? Biz gece onlardan su istemeye korkar hale geldik.
Hepsi sinirli, böyle keskin bakışlar atıyorlar. Vallahi bir şey yok dedim. Sadece bir araya geliyorlar, toplanıyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Bize hep sesler öyle geliyor ama içeriği görmüyoruz. Bazen toplantı bittikten sonra gidiyoruz. Tahta, bir kara tahtamız var. Oranın üzerinde yazdıkları notları okuyoruz. Hakikaten Allah yardımcımız olsun. Devamını bir daha anlatayım. O kahvedeki muhabbetten sonra başka bir arkadaş da ya dedi bir daha eğitim yapıyorsunuz. Evet dedim, bu yılda eğitim var. Genelde çocuk istismarı ile ilgili. Vallahi diyor hanım tam çıkarken ben eğitime gidiyorum dedi. Yakasını tuttum. Daha benden ne istiyorsun sen dedim. Bütün tapuları da aldın artık yeter dedim.
Çok yönlü bir arkadaşımızdı. E, spor yapardı, şiir yazardı, yeri gelirdi, folklorla ilgilenirdi. Yani her türden her şeye biraz merakı vardı.
Yani işini seven ve aynı zamanda da yani gecesi gündüzü yoktu. Mesela sabahleyin Ankara'ya gittiği zaman geceleyin Diyarbakır'a gelmesi gerekiyorsa uçak olmadığı zaman da Urfa'ya gidip aldığım zamanlar olmuş. Elazığ'a, Mardin'e. Yani benden on bir yaş büyük olmasına rağmen ben kendisine yetişemiyordum. Yani gerçekten de bayağı bir enerjiye sahip.
Ferat Değer'i ben beraber yaklaşık bir on yıldır birlikte çalıştık. Ee, yeri geldi birbirimize kızmışız, yeri gelmiş bize bağırmış, çağırmış. Ee, ama insanların gönlünü almasını bilen bir insandı.
Ferat Değer, iki bin on yedi yılında açtığı semt eczanesi ile serbest eczacılık mesleğine döndü. Sıkı sıkıya bağlı olduğu mesleğine yaptıkları katkılarla her zaman hatırlanacak olan Ferat Değer, mesleğine olduğu kadar şehrine ve insanına da bağlıydı.
Tabii ki benim hayatımda çok önemli bir insan, çok değerli bir arkadaşım. Her zaman benim onun yanında, onun benim yanımda durduğu ortamlar yaşadık. Çünkü kentimiz sivil toplumda çalıştığınız zaman sadece kendinizle ilgili veya bulunduğunuz eczacı odasıysa yalnızca eczacıların sorunlarına yönelik çalışmıyorsunuz. Bölge farklı bir bölge. Hem eczacıların sorunuyla ilgileniyorsunuz hem de kentin sorunlarıyla, ülkenin sorunlarıyla ilgilenmek zorunda kalıyorsunuz. Tabii ki bu hem dayanışmayı gerektiren hem de çok yıpratan bir süreci birlikte yaşadık Ferat Değer'le.
Eczacı oldu. Eskişehir'de okumaya giderken ben Maltepe Askeri Lisesi'nde askerdim. Ee, bir gün baktım bir anons edildi. Dedi ki e, Seyfettin Mutlu dedi senin ziyaretçin var. Ben de yendim diyorum benim kimsem ziyaretçim gelmez İzmir'e. Hani bizim akrabalardan kimse yok İzmir'de.
Sonra indim aşağı, bir de baktım Fırat. O sarıldık birbirimize. O da Eskişehir'deyken benim orada olduğumu bildiği için beni ziyarete geldi. Oturduk, sohbet ettik. Çok sevindim yani. O güzel bir anı kalmıştı bize.
Diyarbakır'la bir bütün olan Ferat Değer, şehrin tarihine ve doğasına sahip çıktığı gibi yaşanılan tüm olumsuzluklarda her zaman Diyarbakır halkının yanında oldu. Kimi zaman doğal afetler için yardım topladı, kimi zaman bölgedeki sorunlarla boğuşan meslektaşlarının yanında oldu, kimi zaman Ezidi halkının yarasına derman olmak için mesleğini en iyi şekilde icra etti.
Bolu depreminde tanıdım. Van depreminde tanıdım. Kobani'ye yardımda tanıdım. Şengal'e, Ezidilere yardımda tanıdım. Sur'daki fakir halka mama toplarken tanıdım. Silvan'da yakılmış dükkanları gezerken tanıdık. Ben Fırat'ın en çok beni etkileyen yönlerinin bu olduğunu düşünüyorum.
Ferat Değer ile Diyarbakır'ı birbirinden ayırmak mümkün değildi.
Babam benim için bir dağydı ya. Öyle söyleyeyim, hani çelik yeleğimdi o benim. Onunla aramız çok iyiydi, çok fazla iyiydi. Hep böyle şey derdi bana, hani kitap hazırlıyordu. Hadi gel kitabımı beraber okuyalım. Hadi gel işte sen oku düzelt yanlışlarımı falan derdi. Her akşam beni arardı. Bir şey istiyor muyum, istemiyor muyum diye sorardı bana. Hani derdi ki bir şey istiyor musun, sana getireyim. Şehir dışına çıktığı zaman mesaj atardı. Derdi ki işte şehir dışındayım, buradayım, haberin olsun. Hani o benim ilk sevgilimdi, öyle söyleyeyim, ilk aşkımdı.
Yani fedakarlık çok yapıyordu bana. Beni çok seviyordu. Her istediğimi yerine getirmeye çalışıyordu.
Hiçbir zaman aşkım ona bitmedi. Her eve geldiğinde kalbim hep çarptı. Onu çok seviyordum. Onun da beni sevdiğini biliyordum. Biliyordum. Çok güzel bir yuvamız vardı.
Vallahi babamı şöyle özetlerdim. Babam çok iyi bir insandı. Babam mertti, babam dürüsttü. Babam toplum için, yaşayan topluma fayda göstermek için savaşan, topluma fayda sağlayan bir insandı.
Çok kıymetliydi hem benim için hem de inanıyorum ki onu tanıyan herkes için bir kıymet abidesiydi Ferat Değer.
Öyle ki inandıklarının arkasındaki kararlı duruşu, dört ayaklı minarenin yıllara meydan okuyuşunu hatırlatırdı. Öyle ki gülüşünde Hevsel bahçelerinin bilgeliği gizliydi. Öyle ki mücadeleci ruhu Dicle Nehri'nin coşkun akışını anımsatırdı.
Onunla olduğum zamanlarda sanki bir rafting'e katılmışım, bir fırtına deresinde birlikte bir rafting yapıyoruz gibi. E, ruh halimiz sürekli değişkendi. Ondan etkilenerek tabii, yani onun bu konuda çok değişik pozitif bir enerjisi vardı. Yani yeri gelir bir fırtınaya tabi tutulursunuz, yeri gelir işte azgın sulardasınızdır, yeri gelir güneşin önünde, yeri gelir yağmurun, karın altında koşuyorsunuzdur. Fırat hep böyle bir yaşantı e, belirlemişti kendine ve biz de onunla olduğumuz zamanlarda o rüzgara kapılıyorduk. Nedense o enerjisi vardı. Yani herkeste olmaz tabii böyle bir enerji ama Fırat e, bu enerjiye sahip bir yapıdaydı. Kim giderse gitsin yanına, dostu, düşmanı mutlak surette etki alanına alır. O etki alanda kendi rüzgarıyla birlikte sürüklerdi.
İçindeki sevgiyi, insan sevgisini kahkahalarla gösteren ilk onu öyle görmüştüm. Kahkaha atarak sevgisini gösterirdi.
Aynı zamanda anısını yaşatmak adına yönetim kurulu üyesi olduğu Novagenix Ar-Ge laboratuvarına ismi verilmiştir.
İzmir'in değerli başkanını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Birkaç gündür arkadaşlarım yemek yemiyorlar burada. Fişleri toplamışlar. İzmir'in değerli başkanı yemeğin iyi olmadığını söylemiş. Niye söylemişse onu da bilmiyorum. Fişleri geri vereceğiz. Paramızı da geri alacağız. Haberiniz olsun. <laughs> Faturaları size gönderiyoruz. <laughs> Son sözüm yine Sayın e, Başkanım, Ersun Başkanım bize ilk gün balık yedirdi. Çok sinirlendim vallahi. Adana'ya gelip balık yemek hiç hoş gelmedi. <laughs> Değil mi başkanım? <laughs> Ama dün, dün telafi etti kendisini. Ee, iyi bir kebap yedirdi bize. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. İzmir'deki bölgeler arası toplantıdan dönerken birkaç kilo vermiştim. Toparlamak biraz zaman almıştı. <laughs> Şimdi yine düzeldi. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.
Ferat Değer, her ölüm erken ölümdür diyen şairi haklı çıkarırcasına iki bin on dokuz yılında takvim yaprakları on dört Nisan'a iliklenmişken aramızdan ayrıldı.
Benim için çok şey ifade ediyordu. Çok yalnız hissediyorum kendimi. Güçsüz hissediyorum. Onu kaybetmek bana çok acı verdi. Kalbimde yaşıyor. Her an gelecekmiş gibi. Duygularımı ifade edemiyorum. Konuşamıyorum. Çocuklarımla bir şey anlatamıyorum.
Bizde kör ölür, badem gözlü olur derler. Badem gözlü öldüğünde kıyamet olur. Fırat bizim badem gözlümüzdü.
Bir veda etti bize. Belki farkındaydı veya değildi ama bize sahada güzel bir veda etti. Hepimizi kucakladı ve ondan sonra da Yanımızda düştüğü zaman sanki ben düşmüştüm, sanki ben nefes alamıyordum. Çok zor anlardı bizim için. Bize büyük bir yük bıraktı kendisi. Ee, hep söylerdi, Faho beni kırk yaşından sonra anlayacaksın. Ben kırk yaşıma geldim ama Ferat Değer'i kaybettim. Keşke burada olsaydı ve birlikte daha güzel anlar yaşasaydık.
Ben Ferhat'ı çok sevdim. Ee, o yaşadığımız süreç içerisinde benim için, Türk Türkiye Eczacılık Hareketi için, Diyarbakır Eczacı Odası için, eczacılar için, ailesi için, çevresi için erken bir kayıp oldu Ferat Değer.
Her pazar. Hem sabah kahvaltısı hem evle yemeğini de yerdi, akşamüstü giderdi. Bak o ölmüş, ben onun günahını koymayayım boynuma. Bir sefer tek bir pazarı ertelemiş. Hiç ertelememiş. Ama bu pazar keşke içli köfte yaptım, açtım, koydum buzdolabına, kızıma dedim sabahleyin kaçacağım taksiden gel yumurtaya uğra. Fırat gelecek, önüne kuracağım. E, kısmet olmadı işte.
İlk üniversiteyi kazanan ilk oğlu, e, ilk iş yeri kuran aile içinde, e, ilk başkan olan, ilk başkan adayı olan, yani siyasi partide. Hep babam öyle karışırdı yani aralarında hep böyle güzel tartışmalar olurdu ikisinin arasında. Ve pazar günleri ve bugün de pazar. Normalde biz pazar günleri ben işte bir ablam var, şu küçük kardeşim, bir de kendisi gelirdi. Saat en az saat dokuz onda gelirdi, dörde beşe kadar hep beraber burada otururuz. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği. Ondan sonra biraz tartışma, kavga, sonra herkes kaçardı giderdi, dağılırdık. İşte pazar günleri artık geliyorum, mesela duramıyorum, dışarı çıkıyorum. Artık fazla duramıyorum. Hep derdi ben ilkleri yaşattım. Babama hep söylerdi ben size ilkleri yaşattım, ilkleri yaşattım. Hakikaten hep ilkleri yaşattı. Geçen işte mezarına da gittiğimde dedim sen hep ilkleri yaşattın, ölümün de ilkini yaşattın bize. Yani ailemizin içinde ilk ölen oldu.
Diyarbakır Eczacı Odası Başkanı olarak e, Diyarbakırlı meslektaşlarım adına ve Diyarbakır halkı adına kendisine minnettarız. Kendisini asla unutmayacağız. Ruhu şad olsun.
Vefatından önce ise meslektaşlarına son kez şöyle seslendi.
Sonra düşünüyorum da zaman diyorum ne çok yıprattı. Olmaması gerekenler için ne çok çabaladık. Olması gerekenleri de umursamadık zaten. Yolun sonundaki uçurumu bile bile sürüklenmeyi istedik. Sonra da başımıza gelenleri bilmiyor gibi davrandık ve tükendik. Ama artık sanırım akıllandık. Zerresinde sevgi olmayan insanları iyi tanıdık. Ondan dolayı muhtaçlığımız kalmadı. Kimseye sevilmesek de artık eyvallah demeyi iyi öğrendik.